Yapacak mı? Biz dönüyoruz, sen de dön gel. Allah'ım bulutlara bak. Ya bırakır mısın? Çetin Resort. <laughs> Dur. Ya dur da.
Ya reklam yapmasan olmuyor mu?
Ya reklam. O oteli sevdim ben. Geliriz inşallah oraya. Bak hele. Bulutlara bak. Şu kızımızı da çekelim mi? Bu tür canlılar ise deniz kenarlarında <laughs> avlanırlar.
Ayağını öyle yapma dedim. Bak içine kum girer.
Neredesin? Kafanı. Çok güzel ya dalgalar. Dalgaları çekmek isterdim. Ayınki yakamoz buna ne deniyor? Güneşin?
Bir şey denmiyor.
Aa, güneşi direkt çekebiliyoruz. Merkür, Venüs, Dünya, Jüpiter.